Nur Viral'le Sen İstersen özel bölümümüzde bu hafta astrolojide kim var? Hepinizin çok sevdiği Can Aydoğmuş. Cancım hoş geldin.
Hoş bulduk Nur.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, senin yorumlarını dört gözle bekliyoruz. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. on üç Ekim haftasında on iki burç için çok özel yorumlar yapacaksın. Ama önce ben senden genel bir yorum istiyorum.
Bir kere genel olarak gerçekten çok pozitif ve çok olumlu yönde bir sürü etkiler var. Neden? Çünkü Jüpiter şu an çok yüksek bir konumda. Tabii on dokuz Ekim'de Jüpiter ev değiştirecek ve ev değiştirdiği zaman çok yüksek bir konuma gelecek ve her burç için ayrı ayrı birbirinden farklı alanlarda rahatlama, mutluluk, çok pozitif ve olumlu yönde etkiler yaratacak.
Hı hı.
Zaten şu an Satürn de ters dönüyor. Satürn biliyorsun en zorlayıcı gezegendir. Satürn de ters döndüğü için aslında daha rahat bir dönem kendi içinde kendini gösteriyor ama Mars'la Merkür'ün yan yana olması birazcık bir agresyon, iletişimlerde bir agresyon, her burç için farklı alanlarda birazcık agresyon ve iletişimsel olarak yoğun bir alan veriyor orada. Daha sakin olmak, pozitif olmak, olumluya özellikle yönelmek lazım.
Hı hı.
Burası çok önemli ama şu an çok önemli bir dönemin içinden geçiyoruz. Çünkü Rahu ile yani Kuzey düğümüyle Jüpiter'in birbirine yaptığı açıdan dolayı iki bin yirmi üç Ocak'la iki bin yirmi beş Nisan arasında insanlar, bütün burçlar hangi alanlarla ilgili zorluk ve sıkıntı yaşadılarsa iki bin yirmi beşin Haziran'ı ile iki bin yirmi altının Haziran'ı arasında o alanlarla ilgili mutluluk, rahatlama, ferahlama, çok şifa bulacaklar.
Şifa bulacaklar. Ay ne güzel.
Çok pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklar onlarla ilgili. O yüzden şimdi şöyle bir şey oldu Nur. Ee, Haziran ayında tamam Jüpiter derecesi yükselmeye başladı, girdi ama ilk başta yanına Güneş geldi. Güneş geldiği için zaten oradaki Güneşin ateş etkisiyle birlikte Türkiye'deki bir sürü yangınlar ve çeşitli şeyler ortaya çıktı Güneşle Jüpiter'in bir araya geldiğinden dolayı. Sonra yanından çıkmasıyla birlikte orası rahatladı, Venüs gelmesiyle birlikte daha pozitif bir etki ortaya çıktı. Ve Jüpiter şu an tek başına olduğundan dolayı da tam etkisini Eylül ve Ekim'in on dokuzuna kadar olan süreçte veriyor. Ama şöyle bir şey var, Jüpiter bir eve girdiği zaman ilk başta düz dönüyor, giriyor, arkasından ters dönüyor, sonra ikinci düz dönüşünde asıl çok pozitif ve olumlu yönde etkiyi veriyor. Şimdi Jüpiter e, Haziran'ın başıyla Ekim'in on dokuzu arasında ilk düz dönüşünü yaptı, çıkacak, ters dönecek. Aralık ayında tekrar geri girecek ve iki bin yirmi altının Mart'ının sonunda düz dönüp girecek ve onunla birlikte iki bin yirmi altının Mart'ının sonu iki bin yirmi altı Nisan ve Mayıs ayında Türkiye'de insanlar pek çok konuyla ilgili inanılmaz şekilde çok pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklar.
Müthiş.
Ama bu pozitif ve olumlu yönde gelişmeler iki bin yirmi altının Ocak, Şubat, Mart aylarında da ortaya çıkabilir. Yani önceden de ortaya çıkabilir.
Hı hı.
O yüzden çok pozitif ve olumlu yönde etkiler bizi bekliyor. Zaten iki bin yirmi altının Haziran'ından sonra iki bin yirmi yedinin Haziran'ına kadar Türkiye'de de ekonomik, finansal konularla ilgili, parasal konularla ilgili çok pozitif olumlu yönde gelişmeler olacak.
Ay güzel.
Ama şu anda da olabilir ama korkumdan söylemiyorum çünkü yani söylüyorum hemen hani hani diyorlar net.
Dur, o zaman ben sana şunu sorayım. Hangi burç daha çok etkilenecek olumlu yönde?
Valla bütün burçlar farklı alanda çok olumlu yönde etkilenecek. Bütün burçlarla ilgili söyleyeceğim. Çünkü Jüpiter şimdi Ekim'in on dokuzunda bu girdiği yer Exalted, en yüksek, en güçlü olduğu nokta. Yani gerçekten çok güçlü orada.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada çok güçlü olduğundan dolayı zaten her burcu ayrı ayrı çok pozitif ve olumlu yönde etkiler verecek. Çok heyecanlıyım. Ee, kendi adıma da açıkçası.
Senin yorumlarını çok önemsiyorum çünkü gerçekten e, geçmiş döneme baktığımızda astrolojik gündemle ilgili söylediğin, gündem belirleyen cümlelerin e, bizi çok şaşırttı.
Çok teşekkür ederim.
Ve dolayısıyla bizi şaşırtan o yorumlarını burada Nur Viral'le Sen İstersen özelde seyircilerimizle paylaşmak istedim.
Tabii. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bir tane bir şey. Kasım'ın sonunda Satürn düz dönecek.
Ne oluyor? Bize ne olacağını söyle.
Ee, Satürn, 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 Satürn düz dönünce biraz hani sarsabilir.
Kasım sonu.
<laughs> Yani böyle birazcık bir etki vesaire bazı şeyler verin ama sakin olun, pozitif olun, olumlu olun. Satürn sonuç olarak bir şey veriyorsa bir öğreti, bir farkındalık içinden geçiriyordur. Ee, o yüzden ya, yani şöyle, Satürn her zaman bir şeylerle ilgili bir öğreti vesaire bir farkındalık içinden geçiriyor.
Ne kadar sürer peki bu e, sakin olma <laughs> halimiz? Ne kadar sürecek? Hı hı.
Ee, orada bir etki var ama sonra kesinlikle çok daha pozitif ve olumlu bir noktaya doğru gidecek.
O zaman sevgili seyircilerimiz, madem Kasım ayı itibariyle böyle hafif bir dalgalanma yaşayacağız ama orada çok önemli bir tavsiyem var.
Kasım sonu, Aralık.
Diyorsun ki on iki burç içinde ne kadar sessiz kalırsanız, ne kadar sakin olursanız o kadar çok olayları tolere edersiniz.
Aynen.
En az hasarla atlatırsınız o alanları.
Aynen. İnsanın kendi içinde bir mutluluğa, pozitif olmaya, farkındalığa ihtiyacı var. Çünkü kendi içimizdeki o mutluluğu anda ve şu anda olmayı stabilize etmemiz lazım. Yani hani onu bir belirginleştirmemiz, oturtturmamız çok önemli bir şey.
Hı hı.
E, hayatımızda herkesin bunu yaptığı zaman astrolojik haritanın bile ötesine çıkabilirsin.
Evet, haritanın üstüne geçmek diye bir şey var ya, herhalde bugün onu yapacağız.
Var, tabii. Evet.
Sevgili seyircilerimiz, o zaman başlayalım mı? Can Aydoğmuş'u dinlemeden haftaya başlamıyorum diyenler ekran başındaysa sevgili koç ve yükselen koçlar, bu yorum sizin için geliyor.
Koçlar. Şimdi bir kere her şeyden önce koç burçlarını kesinlikle çok seviyorum ama koç burçlarının birinci evinde Satürn olduğu için kendi işlerinde birazcık zorlayıcı bir sürecin içinden geçiyorlar. iki bin yirmi beşin Nisan'ı ile iki bin yirmi sekizin Mart'ı arasında ama bu süreç onları güçlendirecek, çok daha fazla geliştirecek ve iyi bir noktaya doğru gidecek. Koçlar mesela ev, toprak, araba ve anne ile ilgili kesinlikle çok olumlu ve pozitif bir sürece doğru gidiyorlar. Aynı zamanda bir taraftan da şu an iş hayatlarıyla ilgili bir değişim dönüşüm içinden geçiyor olabilirler ama finansal konularla ilgili bazı agresyonları, gerginlikleri, çeşitli konuları orayla ilgili iletişimsel olarak yoğun bir sürecin içinden geçiyor olabilirler. Ama Jüpiter'in sekizinci evlerine yaptığı, yani Mars'la Merkür'e birden yaptığı açı, özellikle önümüzdeki hafta Jüpiter'le Mars direkt birbirini görecek. Bu direkt birbirini görme gerçekten finansal anlamda, yani eşinden, işinden, ailesinden ve başkalarından gelecek para anlamıyla ilgili onları çok daha pozitif ve olumlu yönde bir etkiyle karşı karşıya getirecek. Bir taraftan da hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler ve seyahatlerle ilgili çok pozitif ve olumlu yönde açıları var.
Bu dönemde birazcık daha fazla uyumak, kendi işlerinde çekilmek ve dinlenmek istiyor olabilirler.
Koç için biraz zor bir şey ama bu. Değil mi? Daha sakin kalmak.
Evet, evet ama kesinlikle çok güzel olacak. Çok rüyalar görüyor olabilirler. Ama iyi ve çok daha pozitif ve olumlu bir noktaya doğru gidecekler. Zaten on dokuz Ekim'den sonra özellikle çocukları, yatırımları, kendi ürettikleri, yarattıkları şeyler ve romantik ilişkilerle ilgili de çok daha pozitif ve olumlu yönde gelişmelerin hayatlarında ortaya çıkmaya başladığı bir sürecin içinden geçmeye başlayacaklar. Sonra zaten o etki gittikçe artarak büyüyecek. Ama Ekim sonu, Kasım başında özellikle burada bir etki ortaya çıkabilir ve çok pozitif yönde etkileyecek. Hani
Vallahi koçları koçun enerjisiyle bir nefeste anlattın.
memnuniyetle koçları seviyoruz kesinlikle.
<laughs> Gerçekten değil mi? Koçun enerjisiyle bir nefeste anlattın. Özellikle mesela on üç Ekim haftasında koçlara bu haftada şuna dikkat edeceğin diyeceğin ne var? Dikkat edin diyeceğin.
Ya koçlara özellikle bu hafta dikkat edin diyeceğim şey, çok kendinizi agresyona, sinire, öfkeye kaptırmamaya çalışın. Çünkü e, Mars'la Merkür'ün açısı gerçekten orada çok yoğun bir etki veriyor.
Hmm.
E, o yüzden daha sakin ve pozitif olmaya yönelmeleri lazım.
Olsunlar.
Evet.
O zaman e, bu hafta sakin olabilmeniz ve sakin kalabilmeniz dileğiyle size iyi haftalar diliyoruz sevgili koçlar ve hemen geçiyoruz ekran başındaki sevgili seyircilerimiz Boğa ve yükselen boğalara. on üç Ekim haftasında sevgili boğaları, Venüs'ün kızları ve o çocukları, e, onları ne bekliyor?
Evet. Boğa burçlarını çok seviyorum. Benim de burcum akrep olduğu için yediye yedi biliyorsun boğayla.
Biliyorsun akreplere olan sevgimi hep söylüyorum yani.
Senin burcun neydi?
Boğa, evet ve hep derim ki yani ben gerçekten akreplere aşığım.
Aa, çok severim.
O kadar çok seviyorum yıllardan beri.
Ay ben de boğalara aşığım.
<laughs> Ne güzel.
İşte yediye yedi ya direkt karşılıklı çok iyi anlaşıyorum boğalarla.
Evet.
Yani gerçekten çok uyumluyuz. Şimdi boğa burçları ile ilgili bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Boğa burçları iki bin yirmi üçün Ocağı ile iki bin yirmi beşin Nisan arasında iş hayatlarından elde ettikleri kazançlarla ilgili zor bir sürecin içinden geçtiler. Aynı zamanda arkadaş ilişkileri, kendilerinden büyük kardeşleriyle ilgili de kendi içinde zorlayıcı açılar vardı. İş hayatlarıyla ilgili bazı konularla ilgili tam olarak istedikleri gibi değildi. Ama iki bin yirmi beşin Haziran'ı itibariyle iki bin yirmi altının Haziran'ına kadar olan süreçte iş hayatlarından elde ettikleri kazançlar kesinlikle çok daha fazla artacak.
Hı hı.
Bu dönemde arkadaşlarıyla ilgili çok daha yoğun bir süreç. Arkadaşları, iş hayatlarında elde ettikleri kazançlar ve kendilerinden büyük kardeşleriyle ilgili bir şifalanma döneminin içinden geçiyorlar ve bu süreç onları çok pozitif ve olumlu yönde etkileyecek. Bunun yanında şu an aile, kendilerinden küçük kardeşleri, evrak kağıt işlemleri, üretme, yaratma ile ilgili çok aktif bir dönemdeler. Burada bir huzur ve şifalandırıcı çok pozitif ve olumlu yönde bir etki var. Ve çok güzel bir şey söyleyeceğim. Boğa burçlarının on ikinci evini Satürn'ü etkilediği için kaza, bela, her türlü sıkıntı, hastane, düşmanlar hepsi etkisiz hale geliyor.
Aa şükür.
Ondan sonra düşmanları boğa burçlarının özellikle kaybediyor. Her türlü negatif ve olumsuz şey erteleniyor. Ciddi anlamda boğa burçları çok şanslı bir, evet çok şanslı yani iki bin yirmi beşin Nisan'ı ile iki bin yirmi sekizin Mart'ı arasında çok şanslı, çok pozitif ve olumlu yönde bir etki var.
Müthiş bir dönem o zaman.
Ya sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer ki boğa burçlarının hani romantik bir ilişkisi, bir ilişkisi ya da çocuğu varsa şu an Ketu orada, Rahu on birinci evde.
Mesela enerjileri çok çocuklarında olmayabilir ya da romantik ilişkilerinde olmayabilir. Daha çok enerjileri işte, işten elde edecekleri kazançta ve arkadaşlarında enerjileri orada çok daha fazla olabilir. Bunu hani doğal karşılasınlar, anlasınlar ki bu bir astrolojik etkiden kaynaklı. Ya ben niye böyle çocuk ve de romantik ilişki hayatımla ilgili o kadar orada enerjim yok? Hani enerjim daha bu tarafta. Bunun nedeni özellikle bu. İlişki hayatlarında, ikili ilişkilerinde ve aynı zamanda bir taraftan ortaklıklarıyla ilgili orada iletişimlerin çok daha yoğun olduğu bir süreç. Ama bir taraftan bir agresyon, bir gerginlik olabilir. Karşılarındaki insanda da bu olabilir. Sakin olsunlar, pozitif olsunlar, çok daha olumlu yönelsinler. Önümüzdeki hafta Jüpiter'le Mars tam olarak buluşacak ve birbirini orada görecek. Bununla birlikte hem ilişki hayatları hem de ortaklıkları ile ilgili çok daha pozitif ve olumlu yönde orada gelişmeler hayatlarında ortaya çıkabilir. Yani boğa burçları hem aileleri hem ilişkileri hem iş hayatlarından elde ettikleri kazançlarla ilgili kesinlikle çok güzel bir döneme doğru gidiyorlar.
Zirvedeler bu hafta. Boğa zirvedesin, kimseyi duymuyorsun şu anda.
Kesinlikle. Evet ama duyun tabii.
<laughs> Peki şimdi gelelim ikizlere.
İkizler. Şimdi İkizler ve yükselen ikizler.
İkizler ve yükselen ikizler.
Şimdi ikizler burçlarını bir kere her şeyden önce çok seviyorum. İkizler burçlarına şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi üçün Ocağı ile iki bin yirmi beşin Nisan arasında kariyer hayatları ile ilgili çok zor bir sürecin içinden geçtiler. Bu süreçleri bitti. Şu an kariyer hayatları yoğun, çok daha fazla aktif.
Hı hı.
Kariyer hayatlarında bir büyüme, gelişmeye doğru ilerliyorlar. Ama evle ilgili bir değişim dönüşüm sürecinin içinden geçiyorlar. Ev, toprak, araba konuları ile ilgili bazı değişim ve dönüşümler yaşıyor olabilirler. Evleriyle ve arabalarıyla ilgili bazı olaylar olabilir. Bu tadilat da olabilir, bir değişim de olabilir ya da çeşitli konular oralarda kendini özellikle gösteriyor olabilir. Ama sonucu iyi olacak, pozitif olacak, çok daha iyi ve pozitif bir noktaya doğru gidecek. İkizler para konusuyla ilgili çok şanslı. Zaten bu dönem hava burçları, yani ikizler, terazi ve kova para ve iş konusuyla ilgili çok çok kısmetliler.
Hı hı.
İkizler de bunlardan bir tanesi. İkizler özellikle para konusuyla ilgili Ekim'in on dokuzuna kadar olan süreçte yine çok pozitif ve olumlu yönde bir açı var. Sonra bu etki zaten iki bin yirmi altının Nisan ve Mayıs ayında kendini artarak gösterecek ve çok olumlu yönde etkiler verecek. Hem kariyer, kariyer hayatlarında hem de kasalarındaki parayla ilgili bir yükseliş yaşayacaklar. Ama İkizler Burcu bazı arkadaşlarıyla ilgili problemler yaşıyor olabilirler. Bazı arkadaşlarının çok ciddi sorunları ve sıkıntıları olabilir. Kendilerinden büyük kardeşlerinin özellikle bazı sorunları ve sıkıntıları olabilir. Bir de iş hayatlarının elde ettikleri kazançlarla ilgili o kadar mutlu olmayabilirler. Paraları var ama iş hayatlarından elde ettikleri kazançlarla ilgili bazı konular ve orada çeşitli gündemler var. Ama orası da iyiye, çok daha pozitif ve olumlu bir noktaya doğru gidecek. Şimdi bu hafta özellikle ikizler burçlarının çok ciddi anlamda dikkat etmeleri gereken şey beraber çalıştıkları insanlar evinde Mars ve Merkür'ün birleşimi. Tabii Jüpiter de oraya açı yapıyor, bir şifalandırma yapacak ama bir iletişimsel olarak bir yoğunluk verebilir, bir agresyon verebilir, orada bir eylem, çok daha fazla bir aktiflik, bir hırs verebilir. Orada daha sakin olmaya, daha pozitif olmaya, daha olumluya yönelmeye özellikle dikkat etmeleri lazım.
Hı hı. Peki
Ama yatırımlarından kesinlikle kazanç elde edecekler. Başarıya doğru gittikleri bir dönemde sağlıkları şifalanacak, evcil hayvanlarıyla ilgili çok güzel bir dönem, annelerin aileleriyle ilgili çok güzel bir dönemin içinden kesinlikle geçiyorlar.
bu haftanın en vurucu cümlesi ne olur onlara?
Valla bu haftanın en vurucu cümlesi, cümlesi kariyer hayatlarında, hayatlarında hangi hedefe doğru ilerlemek istiyorlarsa atılsınlar.
on üç Ekim haftası için devam.
Devam.
Durmak yok, yola devam. Sevgili ikizler, güzel bir hafta diliyoruz ve hemen yengeç ve yükselen yengeçlere geçiyoruz.
Evet.
Bakalım on üç Ekim haftasında yengeçlere hangi müjdeler var?
Evet. Yengeç burçları, yengeç burçlarını kesinlikle çok seviyorum. Şimdi yengeç burçları ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Bu senenin şu anki dönemin en şanslı burçlarının başında özellikle yengeç geliyor.
Öyle mi?
Tabii Jüpiter birinci evlerini yönetiyor. Yani etkiliyor, yönetiyor diyorum. Etkiliyor ve inanılmaz orada bir rahatlama, inanılmaz pozitif ve olumlu yönde bir etki ortaya çıkartıyor. Çok ciddi anlamda bir rahatlama ama yengeçleri birazcık mutlu etmek çok, çok, çok.
Çok mu müşkül pesentler?
Yani müşkül pesent değiller, müşkül pesent değiller ama birazcık negatife odaklanma potansiyelleri çok yüksek.
Zor mu beğenirler? Evet.
Birazcık da böyle duygusal iniş çıkışları yoğun ama Jüpiter kesinlikle onları memnun edecek. Yani özellikle şu an e, zaten Eylül ve iki bin on dokuzuna kadar olan süreçte bir rahatlama vermiş olması lazım. Eğer ki bu dönemde tam olarak tatmin olmadılarsa iki bin yirmi altının Nisan ve Mayıs ayında Jüpiter onları çok daha fazla rahatlatacak ve çok daha fazla ciddi anlamda mutlu edecek. Ama yengeçler kariyer hayatları ile ilgili zor bir sürecin içinden geçiyorlar. Yani kariyer, iş konularıyla ilgili Mart ayından beri, iki bin yirmi beşin Mart'ından beri bir öğreti sürecinin içinden geçiyorlar. Ama bu süreçte onları orada çok daha güçlendirecek, geliştirecek, daha iyi bir noktaya doğru özellikle götürecek. Bir taraftan devlet, mahkemeler, davalar, akademik konular ve baba konusuyla ilgili bir şifalanma, açılım çok daha pozitif ve olumlu bir noktaya doğru götüren bir etkinin içindeler. Aynı zamanda ailesel konularla ilgili bir değişim, dönüşüm yaşıyorlar ve e, yengeç burçları ile ilgili çok önemli söylemem gereken bir nokta, bu dönemde şu an, bu hafta çocukları ile ilgili mesela çok yoğun bir dönem. Çocukları varsa çocukları ile ilgili bazı konular, bazı şeyler çok yoğun geçiyor olabilir. Romantik ilişki hayatlarında kişi bir agresyon, bir gerginlik hissediyor olabilir. Onlar çocuklarına karşı ya da çocukları onlara karşı bir agresyon, gerginlik hissediyor olabilir. Birazcık daha yatırımlarını, kendi ürettikleri, yarattıkları şeyleri çok daha yoğun bir şekilde düşündükleri bir dönemin içinden geçiyorlar.
Daha dikkat etsinler.
Ama çok eğlenecekleri, çok keyif alacakları, çok pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacakları bir sürecin içinden geçiyorlar. Eğlenmeye çıksınlar, kendilerini mutlu edecek, rahatlatacak şeylere doğru yönelsinler.
Temel tavsiyen ne bu hafta onlara?
Böylelikle hayatlarında inanılmaz güzel şeyler gelişir. Valla eğlensinler. Onları ne eğlendiriyorsa, ne mutlu ediyorsa, dışı sahilde çıkıp yürümek mi, bir yere mi gitmek, arkadaşlarıyla beraber mi olmak, kendilerine iyi olacak, hayattan zevk alacak şeylere özellikle yönelsinler.
Yani özellikle diyorsun ki sevgili yengeç, sana iyi gelecek olan ne varsa bu hafta mutlaka onu yap.
Çünkü çok destekliyor. Astroloji çok destekliyor. Jüpiter beşinci evlerine açı yapıyor ve Mars'la birlikte orada transit yapıyor.
Ne güzel.
Müthiş orada bir açılım yapıyor.
Mükemmel. O zaman geçiyoruz aslan ve yükselen aslanlara. on üç Ekim haftası sizi ne bekler?
Evet. Aslan burçlarına açıkçası çok güzel bir haberim var. Jüpiter birinci evinize doğru geliyor ve sizi gerçekten rahatlatacağı, çok pozitif ve olumlu yönde etkileyeceği bir sürece doğru götürüyor. Aslan burçları için özellikle bu Ekim'in on dokuzundan sonra aslanlara zaten Jüpiter etkisini yoğun bir şekilde göstermeye başlayacak. Kasım'ın sonuna kadar olan süreçte, ama tabii ki de orada belki de etkisini tam olarak hissedemeyebilirler. Çünkü bir dereceye gelip tekrar ters dönecek. Ama asıl iki bin yirmi altının Haziran ile iki bin yirmi yedi Haziran arasında Aslan burçlarında inanılmaz bir rahatlama, inanılmaz bir mutluluk kendini gösterecek. Şimdi bunun yanında Aslan burçları bu dönem birazcık parasal konularla ilgili, kasalarındaki paralarla ilgili endişe, kaygı ediyor olabilirler ama toplu paraların onlara geleceği bir dönem ve aslan burçlarının özellikle ilişki hayatlarında kişi eşinden, işinden, ailesinden ve başkalarından toplu paraların geleceği, finansal olarak olumlu ve güzel yönde etkilenecekleri bir sürecin içinden geçiyorlar. Parayla ilgili korkmasınlar, tabii ki de dikkatli hareket etsinler ama çok daha iyi ve pozitif bir noktaya doğru kesinlikle gidecekler ve aslan burçlarına şunu söylemek istiyorum.
Harika.
Mesela koç burçları gibi her türlü negatif, kaza, bela, olumsuz yöndeki etkilere karşı çok ciddi anlamda korunuyorlar. Düşmanlarına karşı çok ciddi anlamda korunuyorlar. Orada çok pozitif ve olumlu yönde bir sürü etkilerle karşı karşıyalar.
Kalkarsın yeniden ayağa, zor değil bu hayat. Sen istersen.